Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün dereceli maçta sizlere Lesley oynayacağım. Herkes Lesley'e 2-3 gündür sürekli meta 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 diyor. YouTube yorumları olsun, canlı yayın chat'i olsun. Herkes Lesley'in çok güçlü olduğunu ve meta olduğunu falan söylüyor. Bence meta değil, benim fikrimi soracak olursanız. Çok fazla kişi soruyor çünkü Lesley hakkında ne düşünüyorsun diye. Arkadaşlar Q'su güzel olmuş. Pasifi pardon. Gerçek hasar vermesi tatlı olmuş ama meta falan değil. Hala Lesley'den daha güçlü ADC'ler var. Test ettim. Benim fikrimce böyle. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bence meta falan değil yani. Meta olacak kadar güçlü değil. Yani solo queue'da düşüklüklerde belki iş yapabilir de. Yok baba, tek yiyor yani ya.
The debt must be paid.
Bir bakıyorsun direkt ölmüşsün yani. Şimdi karşımızda ne var? Nathan. Az kalsın Amon diyecektim yine.
They ask for it.
Çık bakalım ortaya. Tak.
Do not look back.
Tak. Reis bizimle ilgilenmiyor bile ya. Lane'i hızlıca pushlayabiliyor ya, direkt tak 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 diye lane'i itliyor.
Time for another round.
İki maçtır var ya, jungle'lardan öyle bir çekiyorum ki görmeniz lazım. Gerçi bu el jungle'ım yanımdaki arkadaşım da. İnşallah bir sıkıntı olmayacak da.
Stay back.
Ay, otomatik bastı adam Allah'tan. Alo, yardım lazım ama artık ha. Kaçtım.
Live, then make them pay.
Buradan bir fırtınamızı alalım, hızlı koşalım. Bu tarz durumlar için özellikle çok iş yapıyor. Arkadaşlar Mobile Legends'ta çok mekanik bir yeri olması lazım yani meta'ya girmesi için.
Shame is not my
Eğer meta'ya hani çok mekanik değilse ve meta'ya girecekse inanılmaz absürt bir hasar vermesi lazım. Lesley o yüzden gölgede kalabilecek bir ADC.
いい働きだったわ。
İstediğin kadar kas, tamam belki iyi pozisyonda şey yapabilirsin ama Mobile Legends çok iyi pozisyon alınması gereken bir oyun değil. Genelde böyle pataküte bam güm vurulması gereken bir oyun.
Nothing stands in my way.
Çünkü 5 örnek veriyorum. Adama 5 tane hasar veriyorsun. O 5 tane düz vuruş hasarını verene kadar çok iyi pozisyon alman falan gerekiyor. O 5 hasarın işte vermiş olduğun 5 tane hasar var ya. O 5 pozisyondan birini yanlış aldığın zaman adam seni kesebilme ihtimali olabiliyor. Tek atabiliyor, bir şey olabiliyor. Örnek veriyorum Helcurt. Bunun gibi yüzlerce örnek verebilirim. Sana gelip WB koydu mu kanka? O aldığın 4 tane pozisyon bir tık boşa gider. Direkt yamulursun yani. Mesela ben şimdi sabahtan beri bu adamı dürtüyorum ya. Bu adama kafa atarsam ve ulti artı ilham da almış. Üzerime atlarsa direkt beni keser bu arada. Hiç affetmez. Ve bu kardeşimize doğa rüzgarı falan da işlemez. Benim desteğe ihtiyacım var. Alttaki turtle alsınlar da.
Fear is a lesson to be learned.
O zaman farm yarışı diyelim biz buna ya. Ben mid'e gank gidince kill alsam da arkadaş beni geçti. O zaman biz de gidip orman keselim. Çift atak speed mi yapsam ya? Gerçek hasarı şey mi yapsam, dördüncü item olarak alabilirim. Kendisi de artık gerçek hasar veriyor. Bitmeyen savaşa çok da gerek kalmayabiliyor bazen ama bitmeyen savaş çok ekstra bir hasar katıyor Lesley'e.
Nothing breaks me. Let's see who's the last one standing.
Ne oldu? O neydi? Ne olduğunu anlayan var mı?
Save your words.
Ah kaçtım.
No one escapes my eye.
Gelme! Sen gelme bari. Bırakın lan beni. Bırakın beni. Gidin buradan.
Fear is a lesson to be learned.
Oy yapıştır. Çaldı çaldı orada. Buralarda bir yerlerde. Yanlışlıkla bir W tuttursa var ya. Bir yamultacak bizi de.
Let's see who's the last one standing.
Beatrix denedim dün. Hala güçlü bu arada. Bayağı güçlü hala.
Save your words.
Şu arkadaşa bir vurabiliriz. Buna gitmek istiyorum.
I don't miss. No one escapes my bullets.
Şu tapa bir yardım gelebilir mi? İlham takasında kazanır beni. Ama gitseymişim killmiş ha. Ama flash'ım var aslında ya. Güzel killdi. Git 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 oyna, git oyna. Git oyna.
Live, then make them pay.
Gelen giden yok değil mi? Ya şu kuleyi almak istiyorum da. Biri gelir mi? İnşallah kimse gelmez. Alıp kaçacağım hemen. Hadi bay bay.
Let's shoot it out. Change? Not for me.
Helcurt Reis bizim arkamızdan geliyor ya. Bize bir pusu düzenleyecek arkadaşlar. Geliyorum oraya doğru. Geldim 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 geldim, dayan. Helal, kesti onu. Nathan nerede Nathan? Gören var mı?
To live, I'll have to kill.
Hadi bakayım. Kestim. Güzel.
Well played. Killing spree. Battle spell in cooldown.
Bu kadar geri olmalarına rağmen agresif yapabiliyorlar. Bunun sebebi her an birbirlerini tutarlarsa tek atabilirler. Ay midem şişti konuşurken ya. Ses tonumdan belli oldu mu? Tak tak tak.
Nothing.
Kucağımıza düştün.
Nothing stands in my way.
Orada dörtler.
Repent! Now!
Böyle bir çılgınlık yapsam çalabilir miyim diyecektim de.
Do not look back.
Burada şey var ya. Yapma. Yapma. Kaçıyorum. Hel gelecek.
Time for a showdown.
Abi 7 lordu adam ya. Yanında da Change var gerçi. İkisi de lord düşmanı bu arada. Def düşmanı. Ben o yüzden 12'de alalım dedim bizimkilere de. Geri çekil attım da. Eğer defleyecek pikiniz varsa rakip gold aldıysa daha güzel farmlıyorsunuz.
Stay back.
Sürekli çünkü sizi pushluyor minyonlar. Ben o yüzden böyle geri düştüğüm maçta rakibin erken lord almasını seviyorum genelde böyle. Tutabileceğime inanıyorsam. Hani bazı videolarda fark etmişsinizdir. Şey diyorum ya, bırakın alsınlar lord'u, bırakın.
The debt must be paid.
Bakıyorum lord 12 lord'u değil, kafa atamayacak. Tatlı bir gold geliyor yani. Hoşuma gidiyor baya.
They asked for it. I don't miss.
Arkada şey Saber var. Saber geliyor. Ne oluyor oğlum? Ben nereye... Bak Saber'dan kaçacağım diye nereye gideceğimi şaşırdım ya. Ne yaşanıyor oğlum? Gel lan buraya. Of hasara bak. Sat. Bir tane vurayım.
Nothing stands in my way.
Bir tane vurayım. İyi kuleye vururum ben de. Kaçıyorum. Beni kovalıyorlar arkadaşlar.
To live.
Fark ettiniz mi? Ben iyi kaçıyorum da. Arkadan böyle Hel'in gelmesi, özellikle Saber'ın gelmesi falan. Map'te dikkat ederseniz.
Bunu alalım da. Bir dakika bir dakika. Oh, düz vuruş vuramadım. Ah, kaç. Yine mi biri geliyor? Yeter artık birileri gelmesin. <laughs> Bota geleceğim. Nerede bu?
Do not
Zınk. Selamünaleyküm. Hep sen mi suikast düzenleyeceksin millete? Sıra bizde. Biz de suikastçı ADC'yiz yalnız. Lesley bir aralar öyleydi. Hala öyle mi? Suikastçı ADC olarak geçiyordu.
Fear is a lesson to be learned.
Şuradaki görüşü almamız lazım ya. O görüşü alırsak iyi olur. Bir ulti de basayım bizimkiler için.
They asked for it.
Tamam şimdi bu lord'u alabiliriz. Güzel olur.
No one escapes my bullet.
Kanka çalayım mı be? Enerji dolsun.
Stay back. Time for a showdown.
Of çok iyi ulti lan.
Save your words.
Beyler dikkat edin. Base'de mi öldü? Vallahi base'de kestik. Buna base'e bırak. Bunu kes önce bu. Base'i bitiririz ya. Vallahi canlarım şimdi bak aranızda Lesley main'ler varsa böyle severek böyle iştahlı oynayanlar varsa bana kızmasınlar. Bu benim kendi fikrim. Bana göre pek meta değil. Ama herkes meta diyor şu an. Ben hariç herkes, <laughs> konuştuğum herkes meta diyor. Çok güçlü diyor. İyi olmuş diyor. Ben çok güçlü demiyorum ama hani Q'su güzel olmuş. Onu söyleyeyim. Q bayağı iyi olmuş. Ultinin her böyle yükselttikten sonra gelen kritik pasifi güzel olmuş.
Ama dediğim gibi istediğin kadar iyi Lesley oyna, istediğin kadar iyi pozisyon al. Adamın tek yeteneği sana değerse ölebiliyorsun. Böyle de bir gerçek var yani. Fena da oynamadık. Ama sizin yorumlarınızı da merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. Acaba bu kanalda en çok Lesley'in böyle harbiden meta seviyesinde güçlü olduğunu düşünenler mi var? Veyahut da hala Lesley aynı diyen arkadaşlar çıkacak mı? Sayının özellikle yüzdelik oranın ne kadar olacağını cidden merak ediyorum. Ha şunu da altını çizerek ekleyeyim. Ben bunu 5'e 5 hard bir maçta hiç denemedim. Öyle bir imkanım olmadı. Acaba birileri Lesley'i korusa şöyle hard maçta iş yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Burası Mobile Legends, her an her şey olabilir. Her an bir build'le bir oyun stiliyle her şey meta'ya girebilir. Onu da ekleyeyim. Videoya beğen atarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam 7'de tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.